Birebir Osmanlı benzetme demiyoruz. Birebir Osmanlı hamuru diyoruz bu ürüne. Kapsül kesim, çok güzel bir çekimi var. Tok, ağır bir malzeme. Kadifemsi çekim. Çok eski dinlendirilmiş bir üründen yapılmış. Çok güzel bir ürün. Bildiğin Osmanlı tadında. Çok güzel, maliyetli bir ürün. dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş püsküllü bir şaheser. İçi full helezon hare ve aynı zamanda rüzgar gülü. Dikkatli bakarsanız hareler bu şekilde bile, zayıf bir ışığımız olmasına rağmen bu ışıkta bile gayet belirgin ve net bir şekilde gözüküyor. Özel tasarım dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş püsküllü.